Evet, güzel bir kaldırma kuvveti sorusu. Gençler bu soru için tavsiyem önce bu videoyu durdurup okuyup çözmeye çalışın. Çözümü sonra dinleyin. Yani önce çözümü dinlemeyin. Bence bir deneyin soruyu çözmeyi. Gerçekten makul, hoş ve güzel bir soru. Diyor ki bu soruda taban alanı 4A olan yüksekliğini bilmediğim ama yarı yüksekliğine kadar dolu bu kaba taban alanı A, yüksekliği 6H olan bu cismi batırmak istiyorsun. Şekildeki konumdan itibaren cismi ne kadar aşağıya itersen cisim tamamen suyla kaplanır diyor. Bak sorunun inceliği şu. Sen bu cismi aşağıya şöyle aşağıya x kadar ittiğinde o zaman burası x kadar indiği için sıvıyı yükseltmeye çalışacak. Fakat sen burayı A kesitinde x kadar ittiğinde A kesiti kalacak ama toplamı 4A. A'sı burada. Yani kalan şu yan yüzeylerde 3A kadarlık kısımda yükselme miktarı aynı hacimde olan fakat x bölü 3 kadar olmalı. Yani bunun kelime karşılığı şu. Sen bu cismi aşağıya ittiğinde x kadar suya batıyor ama diğer taraftan da x bölü 3 kadar sıvı yükseliyor. Yani toplamda 1x kadarlık hareket 4 bölü 3x kadarlık batmaya, yani sıvıya tamamen batmaya sebep oluyor. Ve ben bunun 6H'ın tamamının batmasını istiyorum. 6H'ı batırabilmek için benim burada itmem gereken x miktarı 18H bölü 4'ten 4,5H kadar itmeliyim ki 4,5H indiğinde 1,5H kadar da yanlardan yükselip 6H'lık yüksekliğinin tamamını kaldırsın. Evet gençler, bir düzgün çembersel hareket uygulama sorusu. Diyor ki şekildeki yerleştirilmiş K ve L dişlileri şekildeki gibi döndürülürken hangileri doğru olur? Şimdi bak, K ve L'nin yarıçapları oranı 2R'ye R ya. Sen K'ya bu tarafa doğru 2 tur attırırsan, R yarıçaplı 2 tur atarsa L bu tarafa doğru 1 tur atacak. Bak tur diyorum, W yazıyorum. Çünkü bir cismin açısal hızı 2pi F'tir. F frekans sayısı olduğuna göre tur sayısı ile açısal hızı doğru orantılı. O zaman dedik ki bunların çizgisel hızlarını buldum. 2'ye 1. Açısal hızlarını buldum pardon. Çizgisel hızları ise açısal hızları çarpı dönme noktasına olan uzaklıkları, yani yarı çapları kadardı. O zaman bunun çizgisel hızı 2W çarpı R iken bununki W çarpı 2R. Hemen yazarak gidelim. K'nın açısalı L'den büyük ama K'nın çizgiseli L'nin çizgiseline eşit. Hemen bakalım. K ve L'nin çizgisel süratleri eşittir. Evet. K'nın açısal sürati L'nin açısal süratinden büyüktür. Hatta iki katıdır. Doğru. K'nın dönme sayısı yani tur sayısı yani açısal hızı L'ninkinin iki katıdır. Doğru. 3 önermenin de doğru olduğu bir temel uygulama sorusu. Şekildeki paralel levhaların arasına K noktasından serbest bırakılan bir proton, artı yüklü bir protonu bırakıyorsun. Şu üretici kontrol ettiğin artı eksi bu plakayı artı ile yükledi ve artı yüklü protonu bu tarafa doğru itmeye başladı ta ki buraya kadar. Buraya gelene kadar o cismin kazandığı enerjiye E1 desem o Q çarpı V1 kadarlık bir potansiyel yüzünden E1 kadarlık enerji kazandı. Sonra buradan geçmeye çalışırken diğer üreticinin burası eksiyle bağlandığı için sağ tarafa doğru gitmek isteyen bu protonu yavaşlatmaya yani çekmeye başladı ve bu L noktasına kadar geldiyse ikinci durumda ise üreteç bunu Q çarpı V2 kadar yavaşlatmak istedi. Yani bu kadar enerji kaybetti. Buna göre L'ye E enerjisiyle çarpıyorsa E'nin enerjisi kazandığı E1 enerjisinden diğer plakada kaybettiği E2 enerjisine bağlı. E hangisine bağlıdır derse E Q parantezinde V1 eksi V2'ye bağlıdır. Aşağıdaki niceliklerden hangilerine bağlıdır diye sorduğu için yükü almadığından dolayı sadece burada V1 ve V2 potansiyellerine bağlıdır diyebilirsin.